Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bu oyunumuzda adını unuttum bilmiyorum ama videonun adından gördüğünüz üzere bu bahçenin ihtiyaçlarını yapacağım. Bir oyun bile olsa benim hoşuma gidiyor. O yüzden şimdi yapacağım. Şöyle ben biraz düzenledim. Burada şöyle eşyalar vardı şurada. O yüzden şimdi üstünü giyeceğim. Şunu şöyle bir koyayım. Şapkamı da takayım. Evet, ilk önce bahçedeki şu şeyleri yapmakla başlayayım. Arkadaşlar böyle oyunlar hoşuma gittiği için galiba gerçekten kesmiyor ama bazı şeylerde kesiyor. Ama benim böyle hoşuma gittiği için böyle bir video yapmak istedim. Umarım beğenirsiniz videomu yani. Yorumlar açık olursa da lütfen güzel yorumlar yazın. Çünkü sizleri çok severim. Evet, bence şimdi şunu koyalım. Şöyle kazıyalım şunları. Gel kız, gel gel, sen de gel. En sevdiğim karakter olabilir şu an. Daha güzelleri vardır belki hoşunuza giden ama bence bu en güzeli. Bu arada bu tarz videolar gelmesi için beğenirseniz çok sevinirim. Şunu şöyle bırakalım bence. Direkt otomatik mi? Şimdi şuna gerek yok. Bakın şuna gerek yok şu an oynattığım şeye. O yüzden ben şimdi çiçekleri sulayacağım. Büyüsünler diye uğraşıyorum ama hiç büyümüyorlar. Boş verin. Şöyle sulayalım şunları. Bahçe sulama işini birazdan yapacağım diyecektim. Ve bahçe sulama işimi yapıyorum. Şöyle açayım. Tamam, şöyle bir dursun. <laughs> İyi. Burada penceremizi açmamışız şurada. Gördüğünüz üzere. Wow, böyle daha aydınlık oldu. Şimdi biz içeri gidelim. Şöyle gördüğünüz üzere bomboş bir ev. Normalde bizim başka bir evimiz vardı ama bu ev dikkatimi çektiği için bu evi şey yapmak istedim. Eğer başka bir tane daha ev görmüştüm, onda da oynamak istiyorum. Varsa bahçesi. Hadi bu kadar sulamak yeter.
Şurada da karakterlerimiz var ama onları boş verelim. Neyse arkadaşlar, bence bahçe bakın bu kadar. Bakın arılar var. Bunların üstüne tıklayınca tıklayınca çoğalıyorlar bunlar. Bize konuşuyorlar. Bize bize. Ay! Ay gelmedi. Tamam. Şunları alalım. Ay gelme bana ya. Şunu ben çok alan dolduruyor diye şöyle koymuştum. Normalde bu ev çok dağınıktı. Şöyle falan da. Şunlar şöyle falan bunlar. O yüzden düzelttim. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Şimdi üstümüzü değiştirelim. Şu şapkamızı koyalım. Bunu giyelim. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Acaba bu kıza bir ad mı koyalım? Lili olsun kızın adı, Lili. <laughs> Evet arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Seviyorum. Görüşürüz.